Merhaba arkadaşlar. 22 Haziran sabahı erkenden Halkalı'dan Marmaray'a bindim. Saat 6 çeyrek geçiyordu. 8'i çeyrek geçe Gebze Marmaray İstasyonu'na indim ve E5 karayolundan hedefim olan Ormanya'ya hareket ettim. Yaklaşık 75 kilometre bir yol gittikten sonra Ormanya Tabiat Parkı'na ulaştım. Ormanya, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir tabiat parkı. Size haritadan yerini de gösteriyorum. Çok çeşitli ulaşım imkanı olmakta. Ormanya 2000 dönüm araziye kurulmuş bir tabiat parkı. Dışarıda çok büyük bir açık otoparkı bulunmakta ve giriş ücretsiz. Pazartesi günleri kapalı. Pandemi nedeniyle çadır kurmaya şimdilik izin vermiyorlar ama karavan yeri mevcut.
Ters evin hemen etrafında hediyelik eşya reyonları var. Burada kafeler mevcut. Şimdi ters ev var arkadaşlar. Şimdi ona gireceğiz. Ters giden şeyleriniz düz olsun bu eve girince. Önce üst kata çıkın. Başım döndü inan ki <laughs> çok ters.
Yavaş yavaş. Değişik. Dikkat edin.
Hmm.
Bir de dışını gezelim arkadaşlar. <laughs> Ters ev. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Burada karavan kamp alanı var. Girişte hemen. Girişte geniş bir otoparkı var.
Evet.
Böcek Oteli. Kocaeli'de bulunan Ormanya Tabiat Parkı'nda geziyorum. Kuşlar burada nasıl gözleniyor arkadaş?
Birazdan gelirler. Şu an yem at.
Ha, yem attınız geliyorlar. Buradan oturup seyrediyoruz ha. Hadi bakalım. Bakın burada kuşlar ne yer onu açıklıyorlar. Şu gördüğünüz yerlere kuru yemiş. Bakın oraya geldi bir serçe. Şimdi doldurdular. Heh, gene serçe geldi. Oradan fıstık koymuş. Bak oradan fıstığı almaya çalışıyor. Geldi bak, kuşlar geldi. Yere düşen fıstığı aldı götürecek şimdi. Kuş seyir terası. Çok enteresan. İlk defa böyle bir şeye tanık oluyorum. Elma koymuşlar. Fıstık. İşte bulgur, arpa. Kuşlar gelip oradan öğrenmişlerdi.
Evet, yeşil ağaç kakı. Şurada resmi var bakın. Orada o tahta gibi bir şey var. Onu gıdaklıyor. Ormanya kuş gözlem alanı. Kuşları artık yalnız bırakıyorum. Yeşil görmüş bunun adı. Alageyik. Beğenecek misin bakalım, al. Beğendin mi? Güzel mi? Al bak. Al, yere düşenleri de vereyim sana. Al. Aferin. Ne güzelsin sen. Bir sevebilir miyim seni şöyle? Bir seveyim ya. Elim girse de gel. Gel bir seveyim gel. Gel bakayım buraya bir. Yavru pelikan. Büyüyünce böyle güzel bir pelikana dönüşüyor. Bakın bu inanmayacaksınız ama bu pelikan. Yavru daha bu. Hayvanat bahçesi diyor burasına. İçeride bulunan tüm hayvanların burada listesi. 38, 37 tane çeşit varmış şu an listede gördüğüm. Attılar. Şurada bir tane var. Kuluçkaya yatmış. Görüyorsunuz mu? Yuvasında kuluçkaya yatmış. Yılanların olduğu bölge burası. Brahma tavuğu.
Telefon düşüyor, ben şimdi daha alamıyorum.
Cennet papağanı. Hint bülbülü.
Jaco papağan. Aferin, bir poz verdi bize. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Nasılsın bakalım?
Al sen al, ben sizi çekeyim.
Hadi gel bana burada var. Oradakiler yılan mı? Orada yılan.
Elif bak babaya bak. Elif babana bak.
Alpaka devesi. Çok enteresan yani. Küçük. Yani devenin midillisi gibi. İçeride restoranlar da var arkadaşlar. Çeşmeler de var bol bol. Bir miktar da konaklama yeri mevcut arkadaşlar. Şu ana kadar gördüğüm en güzel park burası diyebilirim. Altyapı olsun, sosyal tesisler olsun. Yani her şey mükemmel ve hala ücretsiz. Hobbit evlerine geliyoruz. Burada da bir ufak kafeterya var.
Bizi çek. Çekiyorlar lan. Sen geç.
Çocuk yok ama çocuk.
Hayal fabrikası. Böyle güzel şirin bir yer yapmışlar. Tüm filmlerde, çizgi filmlerdeki evler burada. Ormanya gerçekten arkadaşlar şimdiye kadar gördüğüm en mükemmel tabiat parkı. Yalnız işte uzak, İstanbul'a uzak. Kocaeli'nde. Şu an ücretsiz. Gezmek ücretsiz.
Ormanya'yı gezdim. Şimdi Seka kampına doğru gidiyorum. Yolumun üstü zaten. Burada kalamadım. Çadır kurmaya izin vermediler. Yani Sapanca Gölü'ne tepeden bir bakış yapıyoruz. Burası Seka Parkı.
İzmit'in içinde bulunan Seka Kağıt Fabrikası yerine yapılan parkla karıştırılmasın. Burası piknik alanı arkadaşlar. Seka Piknik. Kamp diyor ama çadır kurmak yasak.
Göl içinde aktiviteler de var. Seka kamp alanı bu. Yani kamp dediği piknik arkadaşlar. Tam gölün kenarında.
Ormanya videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Tacir Kanyonu videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.